الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه المبين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. صدق رسول الله ونطق حبيب الله. Sultanahmet Camii'nin güzide cemaati, Cumamız mübarek olsun. Ailede huzurun kaynağı merhamet ve muhabbet adlı hutbemi takdim ediyorum. Aziz kardeşlerim, aile Yüce Rabbimizin bizlere bahşettiği sayısız nimetlerden bir tanesidir. Aile ruhun sekinet bulduğu, insanın insana, canın canana emanet edildiği güven yurdudur. İmanın gönüllere yerleştiği, ibadetlerin hayat bulduğu, iyiliğin, adaletin, doğruluğun, sevgi ve saygının öğrenildiği bir mekteptir. Aile, insanı kötülüklerden ve günahlardan koruyan sağlam bir kaledir.
Ahlaklı bir nesli yetiştiren, şahsiyet ve kimliği şekillendiren, erdemli bir toplum oluşturan muhabbet ve merhamet ocağıdır. Hutbemin başında okumuş olduğum ayeti kerimede Yüce Allah, içinizden kendileri ile huzura kavuşacağınız eşler yaratıp aranızda muhabbet ve rahmet var etmesi Allah'ın varlığının delillerindendir. Bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Ayetinde buyurulduğu üzere aile ilahi rahmetin yeryüzündeki tecellisidir. Kıymetli kardeşlerim, aile kurmanın, nikah kıymanın, namaz kılmak gibi, oruç tutmak gibi bir ibadet olduğunu asla unutmayalım. Estaizu billah ve enkihul eyâme minkum ve's-salihîne min ibâdikum ve imâikum ilâ âhiril âye. Aranızdan bekar ve salih olan kimseleri evlendirin buyuruyor. Eğer bu emrin namaz gibi, oruç gibi, diğer menasiklerimiz gibi bir ibadet olduğunu unutmazsak, ailenin temelini sağlam bir şekilde atmış oluruz. Aziz kardeşlerim, aile kurmadan önce ana babanın yani büyüklerin tecrübelerinden istifade etmek gerekir. Çünkü hiçbir anne ve baba evladının kötülüğünü, rahatsız olmasını, huzursuz olmasını istemez. Onların yıllarca biriktirmiş olduğu tecrübelere itibar etmek gerekir. Neden? Çünkü sizleri yetiştiren, büyüten, çocukluğunuzdan yetişkinlik çağınıza gelene kadar nelerden hoşlanıp nelerden hoşlanmadığınızı, yeme alışkanlığınızdan giyinme alışkanlığınıza kadar her şeyi en ince teferruatıyla bilen kimdir? Ailemizdir, annelerimizdir, babalarımızdır. Büyükler öyle derler. Gençlerin camlarda ve aynalarda göremediklerini ana ve babalar tozlu tuğlalarda, tozlu duvarlarda görürler. Onların tavsiyelerine kulak kabartmalıyız. Kıymetli kardeşlerim, elbette aile içerisinde yeri geldiği zaman irili ufaklı çatışmalar, çarpışmalar olabilir. Bunlar doğaldır. Ki Alemlere rahmet Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an-ı Kerim'deki ifadesiyle estaizu billah لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Andolsun ki Allah Resulü'nde sizin için en güzel örnekler var dediği Efendimizin hayatında da bunlar mevcuttur. Siyer kitaplarında görürüz. Çatışmalar olabilir. Normaldir. Bugün evlilik çağı 27, 28, 30 oldu artık. 28 sene ayrı bir ailede, ayrı bir ortamda, ayrı bir kültürde yetişen iki insanı alıyorsunuz. Bir eve koyuyorsunuz ve diyorsunuz ki bundan sonra eviniz bir, yatağınız bir, yastığınız bir, mutfağınız bir, banyonuz bir, keseniz bir, kasanız bir. Muhakkak bir yerde bir patlak verir. Hiçbir şeyden vermezse tuttuğu futbol takımına muhalif olduğundan dolayı sıkıntı olabilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında da var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sıkıntıyı bizlere örnek olacak şekilde şöyle atlatıyor. Bir gün Medine pazarında Fahri Kainat Efendimiz ihtiyar yaşlı bir hanımefendiye izzet ve ikramda bulunuyor. Tabi o zaman Medine-i Münevvere'ye gidenler, hacca gidenler, umreye gidenler bilirler. Medine-i Münevvere bu kadar büyük bir şehir değil. Medine çarşısındaki bir olay hemen Hazreti Ayşe annemize haber verilir. Hazreti Ayşe annemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hane-i saadetlerine gelmelerini bekler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hane-i saadetlerine geldiği zaman Efendimizin karşısına dikilir. Kadınlığın vermiş olduğu o sinirle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle der. Ey Allah'ın Resulü, seni Medine-i Münevvere çarşısında ihtiyar yaşlı bir hanımefendiye izzet ve ikram ederken görmüşler. Kimdi o ihtiyar yaşlı koca karı? İfade bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir rivayete göre şöyle dedi. Bir rivayete göre de şöyle dedi. Birincisi Hatice'nin arkadaşı idi dedi. Biliyorsunuz Hazreti Hatice annemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ilk iman eden ve müminlerin annesidir. İkinci rivayet ise Hazreti Hatice annemizin kız kardeşi Hale radıyallahu anha.
Hatice'nin arkadaşıydı deyince sevgisinden ve muhabbetinden de biraz da kıskançlığından olsa gerek ki Hazreti Ayşe annemiz hafif sesini Efendimiz'e yükseltmek suretiyle Allah sana Hatice'den daha gencini, Allah sana Hatice'den daha zenginini, Allah sana Hatice'den daha güzelini, Allah sana Hatice'den daha zekisini verdi. Ki doğrudur. Bugün aile hukukuna riayet eden hadislerin %70'i Hazreti Ayşe annemiz tarafından rivayet edilmiştir. Sen tutturmuşsun hala ihtiyar bir yaşlı koca karı Hatice, Hatice, Hatice. Nedir sendeki bu Hatice sevgisi ey Allah'ın Resulü diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nezaketine bir bakın. Diyor ki ben Gâr-ı Hira'dan, Nur Dağı'ndan, Hira Nur Dağı'ndan Risalet tacını giyip haneme geldiğimde bütün dünya karşımda idi ama Hatice yanımdaydı. Kaldı ki çocuklarımın da anacağızıdır. Onun hatırasına saygı göstermeyeyim mi? Nezaketi görüyor musunuz? Aziz müminler, bizim milletimizin ihtisas sahibi olduğu 3 tane konu vardır. Onlardan bir tanesiyle örnek vereyim ki aklınızda kalsın. Birincisi futbol. Herkesin muhakkak futbolla alakalı bir yorumu vardır, bir düşüncesi vardır. İkincisi siyaset, üçüncüsü ekonomi. Ben futbola örnek vereceğim. Futbolda şöyle bir tabir vardır. İlgilenen kardeşlerimiz bilirler. Top yukarıdan geldiğinde topun gelişine vurduğumuz zaman top çok sert gider. Buna abanmak da denir. Dolayısıyla vurduğun zaman karşıdaki adama isabet ettiği zaman ne yapar? Kırar döker. Ama kontrollü vurmak için, kontrolü sağlamak için ne yapar? Yukarıdan gelen topu göğsünde yumuşatırsın, ondan sonra vurursun. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yukarıdan gelen topu ne yaptı? Göğsünde adeta yumuşattı, kırmayacak şekilde vurdu. Bize düşen de budur. Kırmadan, dökmeden lisan-ı münasip ile kendimizi arz etmektir karşı tarafa. Aziz kardeşlerim, Kur'an hayat kitabıdır. Kur'an bizim rehberimizdir. Dertlerimizin dermanıdır. Taha suresi 43 ve 44. ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah.
İki tane peygamberini, Hazreti Musa ve kardeşi Hazreti Harun'u ilahlık iddiasında bulunan Firavun'un ayağına gönderiyor ve şöyle diyor: İzheba ila Firavun innehu tagâ fekûlâ lehu kavlen leyyina. İlahlık iddiasında bulunan Firavun'un ayağına iki peygamberi gönderiyor ve diyor ki ona gittiğiniz zaman fekûlâ lehu kavlen leyyina, yumuşak söz söyleyin. Bugün nikahımız altına aldığımız hanımımız, nikahı altına girdiğimiz beyefendiler Firavun'dan daha mı kötü? Tatlı dil ile çözülemeyecek bir problem yoktur. Rabbim dillerimizi ve hallerimizi tatlı eylesin. Aziz kardeşlerim, aileyi kurmaktan ziyade aileyi korumak da çok mühimdir. Tahrim suresi 6. ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyurmakta. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara ve kuduhan nasu vel hicara ila ahiril ayet. Rabbimiz buyurdular ki ey iman edenler, kendinizi ve ehlinizi, şahsınızı ve ailenizi yakıtı insan ve taş olan cehennem ateşinden koruyun. Aziz kardeşlerim, bu ayeti kerimeyi okuduğum zaman uçakla yaptığım seyahatler aklıma geliyor. Uçakla seyahat eden kardeşlerimiz bilirler ki uçuş öncesinde bir anons geçerler. Onu anons da şöyle der, der ki kabin basıncında bir düşme olduğunda üstünüzdeki kapaklar otomatik olarak açılacaktır. Sonrasında en yakın maskeyi önce kendinize, sonra yanınızdakine takın der. Ayet ne diyor? Ku enfusekum ve ehlikum. Önce kendinizi kurtarın, sonra ailenizi kurtarın. Burada da önce kendine tak gaz maskesini, sonra yanındakine. Niye? Kendini kurtaramayan adam zaten başkasını kurtaramaz. Aziz kardeşlerim, ailemiz bize Allah tarafından verilmiş bir emanet ve nimettir. Onları korumak boynumuzun borcudur. Allah rahmet eylesin, bir büyüğümüz şöyle demişti. Bizim çocukluğumuzda kendisinden istifade ettiğimiz. 1915'te düşman Çanakkale'den yurda giremedi ama çanak antenle evlerimizin odalarına kadar gitti demişti. Bugün aynı şeyi internet için söyleyebiliriz. Bugün aynı şeyi toplumu ve aileyi ifsad eden diziler için söyleyebiliriz.
Sosyal bilimcilere göre toplumun en küçük yapı taşına aile denir. Aile de ana, baba ve çocuklardan müteşekkildir. Aile bozulursa mahalle bozulur. Mahalle bozulursa belde bozulur. Belde bozulursa il bozulur. İl bozulursa bölge bozulur. Bölge bozulursa ülke bozulur. Ülke bozulursa dünya bozulur. Dolayısıyla aile deyip geçmemek lazım. Rabbim ailemize kol kanat gerebilmeyi, zararlı akımlara kapılan gençlerimizi kurtarabilmeyi nasip eylesin. Aziz kardeşlerim, hutbemi Furkan suresindeki ayeti kerime ile hitama erdiriyorum. Rabbimiz Teala Hazretleri Furkan suresinde müminlerin sıfatlarından bahsederken diyor ki o müminler şöyle dua ederler. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Sadakallahul azim. Ey Rabbimiz, evlatlarımızı ve ailemizi bize göz aydınlığı eyle ve bizi muttakilere öncü eyle. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâle.